Selam, ne haber? Son zamanlardaki Steam zamlarından haberiniz vardır. Ve bu çoğumuz için iyi bir haber değil. Gabe, what are you doing? Ve tabii ki bunun üzerine tonla tepki yağdı. Ama film yapan arkadaşlara söylüyorum. Bu dolar kurunu arttıran en son firmalardan bir tanesi Steam. Capcom falan daha önceden zaten kuru yükseltmişti. Yani Gabe her şeyden önce iyi dayandı. Ha bir de YouTube'a yeni bir özellik gelmiş. Artık para vererek yorumunuzu yukarı çıkarabiliyorsunuz. Yani bir şey ima etmiyorum. Öyle. Neyse, like butonu yapmanız gerekeni yapın. Ben o esnada tuvalete gideceğim. Çıkınca görüşürüz. Listeye bir anime oyunuyla başlayalım.
Anime oyunları
Kes sesini. Eğer aranızda Sword Art Online izleyenler varsa ki yorumlarda belirtebilirsiniz değer mi değmez mi, ona göre izleyeceğim. Bu oyun ona benziyor. Ama şöyle bir fark var. Bu oyun Türk yapımı. İstediğiniz sınıfı seçip kendi karakterinizi tasarlıyorsunuz. Ben önceden okçu oynuyordum ama uzaktan ok atmak o kadar da zevkli değil. Bu yüzden samuraya geçtim. Oyunda auto farm yok. Bu ne demek oluyor? Farm yapacaksınız. Oyun şu anlık erken erişimde ve her hafta güncelleme geliyor. Ki bu normal, bu tarz oyunlara çok sık güncelleme gelmesi gerekiyor zaten. Oyun bu arada mobilde de mevcut. Eğer bilgisayarınız yoksa, ki yoksa niye izliyorsunuz her şeyden önce? Bir telefonda da oynayabilirsiniz. Oyunda klan savaşlarından tutun kendi evinizde arkadaşlarınıza YouTube bile izleyebilirsiniz. Evet, bu bayağı iyi aslında. Bir anime oyun içerisinde anime izlediğinizi düşünsenize. Açıkçası tek başına kasmak biraz zor. Eğer oynamak isterseniz nickim ekranda belli zaten. Gelirseniz bir ev yapıp içinde anime izleyebiliriz. Yes, no? Link in the description. Aero Tales. Oh shit. Aranızda Perseus'u bilenler var mı? Hani şu Medusa'nın kafasını kesen. Hatta filmi de var bunun. Güzel bir film bu arada. Perseus Zeus'un oğlu ve şaşırılacak bir şey yok. Çünkü biraz mitolojiden anlayan birisi Zeus'un nefes alan her şeye yürüdüğünü bilir. Bu her şeyden önce bir hack and slash oyunu. Bu ne demek oluyor? Ekranınızda ebesinin kadar efektler olacak şu an gördüğünüz gibi. Oyunda hoşuma giden şey içerisinde Zeus veya Poseidon gibi Olimpos tanrılarından güçlendirme alıyoruz. Evet, bildiğiniz onlar bize satıyor. Oyunu istediğiniz taktikte oynayabilirsiniz. Yaratıkların içine de dalabilirsiniz. Uzaktan vurkaç da yapabilirsiniz. Yani görsel şölen açısından muazzam bir oyun ve şu anlık bedava oynayabiliyorsunuz. Oyun daha çıkmadı ama yapımcıların Discord sunucusuna girip oradan key alarak oyunu oynayabilirsiniz. Ve sayfalarında 51 saattir süren bir yayın var. Artık kim oynuyor bilmiyorum ama oyunla oradan da tanışabilirsiniz. Peki CS'deki hilecilerden bıktınız mı? Valorant'ta bok gibi mi oynuyorsunuz? Portal açmakta üstüme yoktur mu diyorsunuz? <laughs> O zaman Splitgate oynayın.
Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot!
Oyun aman aman yeni sayılmaz ama aktüelliğini hiç kaybetmiyor. Bu tarz dinamik oyunları çok seviyor muyum derseniz, yani CS'yi de seviyorum, Overwatch'ı da seviyorum, bilmiyorum bu yüzden. Ha bir de oyunun şöyle bir eksisi var. Bazı insanlar bu portal açmayı gerçekten tanrı seviyesine çıkarmışlar. Yani kendi portalınızdan yine sizi öldürtebiliyorlar. Garip değişik şeyler oluyor. Ve başlarda her boka portal açmaya çalışacağınız için genelde çok öleceksiniz. Portalları sadece lazım olduğunda kullanın veya direkt kullanmayın. Evet, bir aralar çok konuşulan bir oyun, hatta PUBG'yi bitireceği falan söyleniyordu. Ama
Başaramadık abi. Neyi başaramadın ama?
bu oyunda vampirler var dostum. Ve son güncellemelerle beraber oyunda Battle Royale dışında PvP de geldi. Bu ne demek oluyor? Artık başkalarının kötü oynaması sizin için iyi olmayacak. En azından sizin takımdakilerin kötü oynaması. Bunu söylüyorum çünkü dün takım yüzünden 4 tane üst üste maç kaybettim. Yani şu skorlarla oynayan ellerinizi Tamam, benim skorum da iyi değil de inanın bana o maç takım mağdur oldum sonuna kadar. Yani şu geri zekalıyla nasıl kazanabilirsiniz ki zaten? Oyuna ikide bir yeni güncelleme, yeni karakterler falan geliyor ve maalesef Battle Pass çöpü de geldi. Bu oyunu oynayabilmek için birazcık orta bilgisayara ihtiyacınız var. Elinizdeki patatesle bunu çalıştıramazsınız maalesef.
Güncellemeler oyunları ayakta tutan ve onları oynanabilir kılan şeylerden bir tanesi tabii ki. Ama çoğu oyundaki güncellemeler sadece fazladan birkaç tane skin, hele ki LoL'se Lux'a yeni bir skin veya bir iki tane yeni kürenin gelmesiyle oluyor. Ama bu oyun için kesinlikle öyle bir şey geçerli değil. Bu oyuna her gelen güncelleme oyuncular için yeni bir oyun gibi bir şey. Hatta oyunda bunlara lig deniyor ve bu ligleri yeniden geçmeniz gerekiyor yeni bir karakterle. Hatta geçenlerde yeni bir lig geldi, Türkçesini bilmiyorum ligin. Ve gelen her ligde oyuna yeni bir mekanik ekleniyor. Bu yüzden oyunun değiştiğini söyledim. Yani bu oyuna bir senede yapılan değişiklikleri Valve CS'si için 10 senede yapmamıştır. Bu oyunu bu ay içerisinde bedava bir şekilde oynayabileceksiniz. Çünkü beta testleri yapılıyor. Oyun bir nevi For Honor'la Marta'nın birleşimi. Hani şu havalı animasyonların olduğu oyun. Şunu belirtebilirim, oyundaki PvP'ler çok kapsamlı. 16 vs 16. Bunu her şeyden önce bilgisayarınızın kaldırması gerekiyor. Ve maç bulması biraz zamanınızı alabilir. 4-5 dakika falan. Bu çok da kritik bir şey değil ama bir Apex'te yapmıyor çünkü orada 2 saniyede falan maç bulunuyor ve bu uzun aslında. Bu oyun arkadaşlarla oynadığınız zaman 2x zevk veren oyunlardan bir tanesi. Hani arkadaşlarına beraber dayak yemek varken neden tek yiyesin? Üçüncü kişi açısından bakış istediğiniz yöne vurmanızı sağlıyor ve eğer rakiplerin kasklarını uçurursanız onlara tek atabilirsiniz çünkü oyunda kask yoksa ve kafanızı yediyseniz tek. Ha bir de bu oyunda rastgele tuşlara basarak kazanamazsınız. Gerçekten olmuyor, denemeyin. Taktik yapmanız gerekiyor. Zamanında korunmanız ve kaçmanız gerekiyor. Evet, taktik. Düşünmelisiniz. Ve hiçbir zaman unutmayın, sorun bir kişiyle başka bir kişi arasındaysa onların arasında karışmayın. 1 ve 1 diye bir şey var. Bazı toplumlara duyurulur. <clears throat> Bu da bir nevi Genshin prototipi. Çünkü burada da Genshin'de ne yapıyorsunuz onu yapacaksınız. Etrafta dolaşıp haritayı açabildiğiniz kadar açacaksınız. Veya arenada 1v1 atabilirsiniz ki arenanın adı Apex Legend. Apex'e herhangi bir alakası da yok. Oyunun güzel yanı arenalarda herkesin seviyesi eşitleniyor. Ve bu pay to win hesaba katarsak çok iyi bir şey. Burada bok gibi oynamamın bir mazereti yok. Oyunun dövüş efektleri de güzel. Gerçi bu tarz oyunlar için normal ama bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Yani arkadaşlarınızla beraber uzun süre kalabileceğiniz bir oyun. Videoyu biraz da relax empoze etmek istedim çünkü hepinizin stresli olduğunu biliyorum. Yani ben öyleyim en azından, siz de öylesinizdir muhtemelen. Oyunda ne olduğumuzu bilmiyorum. Şu değişik şeyi neye benzetirseniz o olursunuz zaten. Ama bizi rahat bırakmayan robotların olduğunu biliyorum. Ama her şeyden önce oyun size vermek istediği atmosfer üzerinde durmak istiyorum. Mükemmel. Böyle bir oyun aslında paralı da yapabilirlerdi ve bunun için utanılacak hiçbir şey de yoktu. Yani bu bile paralı. Oyunun atmosferinin mükemmel olduğunu söylemiştim çünkü bazı yerler gerçekten korkunç bile olabiliyor. Onun dışında bayağı chill bir oyun. Sizi bilmiyorum ama bizim okulda çocukken yakar topu oynatıyorlar. Yakar topu bilmeyenler varsa topu fırlatıp karşındakini bayıltmaya çalışıyorsun. Ve bu konuda ustaydım, bayılma konusunda. Ama bu oyun olan sevgimi hiçbir zaman azaltmadı. Bu oyunda zamanında streamerların bile yayın açtığı oyunlardan bir tanesi. Şu an açıyorlar mı bilmiyorum. Karakterinizi istediğiniz gibi kostümize edebilmeniz çok güzel. Yani kaplumbağa ninja bile olabiliyorsunuz. Veya ninja kaplumbağa, neyse artık. Çok ağır grafiklere de sahip olmadığı için elinizdeki patatesle bile çalıştırabilirsiniz. Ve tekrar söylüyorum, arkadaşlarla oynamak daha zevkli. Fırtınalar ve genel olarak hava şartlarının kötü olmasından dolayı terk edilen bir gezegendeyiz. Ne bakıyoruz orada derseniz, gezegendeki madenleri toplamak için gidiyoruz. Ama şöyle bir sorun var, bu madenleri isteyen başka kişiler de var. Ve kişi dediğime bakmayın, buradaki tek insan biziz herhalde. Ama tabii bazıları sadece bu madenleri korumak istiyor. Maalesef oyunda dengeleme bir rank sistemi yok. Karşınıza sizden çok daha üstün leveldeki insanlar gelebilir. Ama oyunda ciddi bir hileci sorunu var. Her 10 maçtan 8'inde hileciye denk geliyorsunuz ve hilecileri bu oyunda ayırt etmek çok kolay. Çünkü normalde tek atılmayacak silahlarla falan tek atıyorlar. Bunun eğimle falan çok da alakası yok. Ve anladığım kadarıyla da oyun yapımcıları ya bunun için hiçbir şey yapmıyor ya da yetersiz şey yapıyorlar. Çünkü oyuncular fazla şikayetçi. Yani aslında güzel bir oyun da oyun yapımcılarının onu takmaması böyle şeylere sebep olabiliyor.
Gameloft son zamanlarda konsoldaki oyunları çok yüksek bütçeli bir şekilde çıkarmasıyla ünlü olmaya başladı. Gameloft'un kendi Call of Duty'si var ve çok fazla GTA kopyası. Ama Gameloft'a laf ettirmem. Kendisi çocukluğumun oyunlarını yaptı çünkü. Oyun bu arada çıkmadı daha ve beta testinde oynayabilirsiniz eğer biraz uğraşıp aramanız gerekiyor çünkü Steam'de yok. Ama çıkınca çok güzel olacağına eminim çünkü bilmiyorum, Gameloft'un grafikleri her zaman daha çok hoşuma gitmiştir. Oyunda gerçekten güzel bir açık dünya var. Olaylar New York'ta geçecek ama harita New York'un tamamen kopyası değil. Her şeyden önce bunun bedava olması hoşuma gidiyor. Yani benzer bir oyunu bedava bulmak zor. Ve evet, sırf sevdiğim için övmeye devam edeceğim. Eğer korku oyunlarının genel grafiklerini sevmiyorsanız, size korkunç geliyorsa ki bana şahsen geliyor, bu oyunu deneyebilirsiniz. Yine korkutucu ama o kadar da korkutucu grafiklere sahip değil. Şöyle de bir şey var. Arkadaşlarınız olduğu için, yani umuyorum bunu. Bu oyunu arkadaşlarınızla oynayacaksınız. Bu yüzden korkmaktan çok eğlenirsiniz. Hikayesine göre bir grup arkadaşı video oyunu mağazasına giriyor ve orada bir şey oluyor. Ne olduğunu ben izlesem bile anlamadım. Oyunun içerisinden bir yaratık doğuyor falan filan. Ama video oyunu mağazası dediğime bakmayın, oyunda bir sürü harita var. Ondan sonrası da klasik bir kişi yaratık olur, diğerleri ondan kaçmaya çalışır falan. Oyunda karakterler o kadar da zayıf değil. Silah falan kullanabiliyorlar. Ama tabii ki ya tek seferlik ya da sınırlı sayıda mermisi oluyor ki bu böyle tür oyunlar için gayet normal. Biraz da sıkıntılarından bahsedeyim. Oyunda çok fazla bekliyorsunuz maçın bulunmasını. Hatta oyuna lobi simülatör bile diyorlar. <laughs> Oyuna da bir nevi dengesi diyorlar çünkü hayatta kalanlar manyağı çok rahat öldürebiliyor. Burada manyak canavar oluyor. Ama şöyle de bir şey var. Oyunu az çok bilen bir manyağı öyle rahat öldüremezsiniz. Bu tarz yerlerde kendi kollarınızı tuşlamak daha mantıklı. Ve ben bir şey fark ettim. Eskiden o videoları 10 dakikaya falan tamamlayabiliyordum da şu an 8 dakikaya tamamlamak bile bana çok zor geliyor. Hatta fazladan bir oyun bile ekledim fark ederseniz. Gerçi bundan şikayetçi olacağınızı sanmıyorum ama yine de şöyle bir şey... Yaşlanmışız. Yaşlanmışız. Umarım oynayacak bir şeyler bulabilmişsinizdir. Anormal elimize katılmayı unutmayın. Ve şu video sonu konuşması bana göre en yapmacık konuşmalardan bir tanesi oluyor. Bu yüzden çok uzatmayı sevmiyorum. Öyle işte, gelin görüşürüz.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella.